Selamlar arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün daha önceden çekmiş olduğum eski tip projektörler adlı videoyu izlediyseniz arkadaşlar bugün LED projektör tanıtacağız. Daha önceden eski tip projektörleri tanıtmıştık. Şimdi LED projektörü tanıtacağız. Eski tip projektörlerle LED projektörlerin aradaki farkı arkadaşlar, eski tip projektörler çok akım çekiyor, çok elektrik yiyor. Ama LED projektörler çok düşük enerji sarfiyatıyla daha yüksek lümenler yapabiliyor. Yani daha yüksek lümen ışık güçleri ne çıkabiliyor. Arkadaşlar önümde şöyle görüyorsunuz 50 wattlık bir LED projektör. Arkadaşlar LED projektör yani bunlar yani eski tip projektörlerin yeni nesilleri. Şimdi hemen kutuyu inceleyelim. Evet arkadaşlar, 6400 Kelvin görüyorsunuz. Yani beyaz. Bu da burada da sarı olanı, yani 2700 Kelvin'i olanı var. Görüyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ürünümüz 4000 lümen ışık gücüne sahip. Yani gerçekten 50 wattla 4000 lümen yayması yani gerçekten çok iyi bir şey. Hem az elektrik yiyor hem çok ışık veriyor arkadaşlar. Şimdi hemen kutumuzu açalım. Kutuda böyle içinde bu laylonu çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzel patlıyor. Evet. Projektörümüz gördüğünüz gibi gerçekten görüntüsü bile güzel. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle hatta yakından alayım. Hatta şöyle, bu da arka kısmı. Ürün topraklamalı ama topraklama istemez arkadaşlar LED projektörlerde. Ama eski tip projektörlerde topraklama olması lazım.
Eski tip projektörlerde topraklama olması lazım arkadaşlar. Yani benim bildiğim kadarıyla öyle. Ama LED'lerde istemez arkadaşlar. Ama topraklama gene olursa iyi olur. Mesela projektörde falan kaçak yaparsa, yani kaçak olursa kaçak yapan bir projektörde projektör gene yanar ama buraya projektörün metal kısmına dokunduğunuz zaman çarpılırsınız. Allah korusun. Evet, şimdi bu topraklamaya şimdilik ihtiyacımız yok. Hemen elektrik bağlantısını yapacağım ben zaten. Burada sadece faz ve nötrü kullanacağız. Hemen şöyle, hatta şu şeyin üstünde yapalım. Topraklamaya ihtiyacım olmadığı için, hatta topraklamayı bilmeyen arkadaşlar, topraklama sarı yeşil bir kablodur. Şimdi hemen şöyle topraklamayı buradan kesiyorum. Topraklama bize lazım değil. Evet, şimdi elektrik bağlantısına geçiyoruz. Burada da gördüğünüz gibi kablomuz var. Kablo biraz kalın olsa iyi olur. Şimdi arkadaşlar kablomu açıyorum şöyle. Hatta şöyle yapalım. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Kablonun iç kısımlarına zarar vermeyin. Ben bu kabloyu bir soyup geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi projektörün kablolarını soydum güzelce. Şimdi bu kablonun uçlarını da soyalım. Şöyle. Çok fazla soymayacağım. Evet, bu kadar yeter. Evet. Evet. Şimdi önceden uçlarını bir şöyle yapalım. Evet. Fazdan başlayalım. Şimdi arkadaşlar Nötrümüzü de şuraya bağlayalım. Şöyle iyice bir tutturalım. Şunu bir daha saracağım. Evet, şimdi buraları güzelce bir bantlayalım arkadaşlar. Evet, şöyle güzelce birini bantladım. Evet. Gördüğünüz gibi kabloları bağladık. Şimdi sıra geldi neye? Bir dakika. Evet, sıra geldi buraya, kablonun diğer ucuna. Fişimiz var. Fişimiz var. Şöyle erkek fiş. Evet, şimdi bunu da güzelce bir soyalım. Hemen soyup geleyim arkadaşlar. Evet. Şöyle kontrol kalemiyle şöyle bir Evet. Fişin içi de böyle. Şimdi arkadaşlar benim burada çok unuttuğum bir şey var. Şu an aklımda tutmaya çalışıyorum. Ben şu şeyi takarken, fişi bağlarken bazenler arkadaşlar şu fişin plastik korumasını takmam. Yani onu unuturum. Ama şimdi o aklımda. Şimdi hemen bağlayalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Şunu bir çıkaralım. Zorluyor. Tekrardan takarız da şu uzun geldi. Şunu biraz uzun soymuşum. Şimdi şöyle. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi tekrardan bir takalım. Ha, şeyi yapmamışız. Şurayı fazla gevşetmemişiz.
Evet arkadaşlar, şu fişin vidasında bir sorun çıktı da onu düzelttim. Şurayı biraz da soyacağız. Evet arkadaşlar, burayı biraz daha soyduktan sonra şurayı çok mu almışım ben? Evet, çok almışım. Şuradan çok fazla değil.
Evet, şimdi takalım. Ben takmadan önce şunu da bir çıkaralım. Evet. Şimdi şu parçayı takabiliriz. Şunu. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bilmeyenler için hemen anlatayım. Arkadaşlar bu buradaki kablonuzun çıkmamasını sağlıyor arkadaşlar. Bu olmazsa fişiniz sağlam olmaz. Yani tekrar buralardan çıkar. Bu burayı böyle tutuyor. Bunun burada vidaları var. Hatta şöyle bir tanesini takacağım şimdi. Vidanın diğer şeyini bulmaya çalışıyorum. Tekini. Bakalım. Evet, biri burada. Gördüğünüz gibi. Şunu bunu da takalım. Evet, burayı da şunu biraz daha sıkalım.
Evet. Şu an şu bir yerine oturmak bilmedi. Evet. Şimdi ortasındaki vidayı bulalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fişi de bağladım. Şimdi burada videoyu niye kestiğimi anlatayım size. Fişin ortasındaki vidayı kaybettim. Bulamayınca da buraya bir vida uydurdum. Evet, şimdi projektörümüz şu an hazır halde. Şimdi kameramı ben şöyle bir bakalım, projektörümüzü bir test edelim. Takalım. Şöyle bir kameramın açısını bir ayarlayayım. Evet. Şimdi burada gene keseceğim. Bir dakika. Evet. Şimdi projektörümüzü bir fişe takalım. Bakalım çalışacak mı? Hep beraber göreceğiz. Sigorta da attırabilir. Hiç belli olmaz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet, ışığımızı da kapattık. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani ben şu an terastayım ve terası gerçekten yerde olmasına rağmen çok iyi aydınlatıyor. 4000 lümen ışık gücüne sahip. Şöyle.
Şöyle yakından alayım size. Şu an elimle tutuyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4000 lümen Horoz marka projektörümüz şu an. Şöyle terası da yakından çekeyim. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.